Hepinize selamlar. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Baran. 28 Eylül tarihinden beri düzenli olarak canlı yayın açıyorum. Onun haricinde öncesinde de yayın açıyordum. Ama düzenli değildi. Bazı sorunlardan dolayı. O zamanlar bilgisayarım iyi değildi, ekipmanlarım yoktu vesaire. Hepsi zamanla oldu. Yaklaşık 2 senelik bir Twitch izleyicisiyim. Evet, sonra <laughs> İzleyicilerimle muhabbet etmeyi çok seviyorum. Şu anda çok büyük bir izleyici kitlem yok. Hatta küçük bir izleyici kitlesine sahibim. Ama şu anda da mutsuz değilim. Umarım ileriki zamanlarda katlanarak artmaya devam eder. BBL Akademi'nin buna çok etkisi olacağını düşünüyorum. Bu güzel işleri başaran Big Boss Life ekibinin içinde olmaktan çok ama çok mutluluk duyarım. Umarım başvurumu görüp beni ekibinize kabul edersiniz. Evet, sonra? <laughs> Yayınlarımın kategorisi sürekli değişiyor. IRL yayınlar yapıyorum, oyun yayınları yapıyorum. Şu sıra Valorant'a sarmış durumdayım ama IRL yayınlar da yapıyorum. Çünkü Valorant'ı sevmeyen izleyicilerim de var. Yayınlarımın haricinde öğrenciyim, bir lise öğrencisiyim, 17 yaşındayım. Kendime örnek aldığım yayıncılar arasında en sevdiğim, gerçekten izlemeye bayıldığım bir insan var. O da kendine müzisyen. Kendisinin hiçbir yayınını kaçırmıyorum. Ona özel editler yapıyorum. YouTube kanalımda da yavaş yavaş o editleri paylaşmaya başladım. Benim tek isteğim yanda güzelce akan, muhabbeti güzel olan bir chatimin olması. Gerekirse chatte 10 kişi olsun. Ama o 10 kişi kaliteli bir şekilde benimle her dakika sohbet etsin istiyorum. Bu arada ben bir RÖH üyesiyim. Ya baba şu karizmayı kes. 40 yaş dayılar gibi. İnşallah ölmem seni izlerken. Alper çabuk ol lan, öleceğim seni izlerken. Aha, bait mi bu? Bu bir bait mi? Bu bir bait mi?
Oy!
Oy! O. Bak şimdi Sage Plays geliyor chat. Aa! Çok çişim var, çok çişim var.
Beyler A A A A A A A A A.
Peki benim 5000 IQ
Var. Gel gel.
normal değil olur.
Kim oradaki?
Kimmiş bak bakalım.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz.
Beyler tek atacağım. Ay!
İşaretledim. NT. Helal helal çok.
Aldın aldın öyle.
Evet, sonra